Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz okumak. Şimdi arkadaşlar, biz Kur'an-ı Kerim okurken sadece mealine bakıyoruz. Tefsirine bakmıyoruz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var arkadaşlar. Bu ayetin meali aynen şöyle. Kafiri gördüğünüz yerde öldürün. Şimdi bu ayetin mealini okuyan bir Müslüman der ki ne yani şimdi ben kafiri gördüğüm yerde öldürecek miyim diyebilir ve yanlış bir algıya kapılabilir. O yüzden biz bu ayetin iniş sebebine, iniş olayına bakmamız lazım. Yani tefsirine bakmamız lazım. Bu ayetin tefsiri ise bu ayet savaş anındayken inen bir ayettir. Yani bir savaş anındayken, kafirlerle savaşırken kafiri gördüğünüz yerde öldürün manası çıkıyor. Çünkü siz bir savaştayken karşınızdaki düşmanınıza gül veremezsiniz. Savaşmanız lazım. O yüzden bu ayet savaş anında inmiş. Yani kafirlerle savaşırken kafiri gördüğünüz yerde öldürün manası vardır.